Kanal yirmi dördün sevilen ekran yüzü Seda Selek canlı yayınlanan programında baygınlık geçirdi. Hep birlikte haberimizi izliyoruz.
Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak. Burada da bir boşluk var. E, tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi...
İşte bayıldığı an Seda Selek'in. Star Medya Grup Başkanı Mustafa Karaalioğlu ile canlı yayında gündem maddelerini değerlendiren Seda Selek aniden fenalaşarak oturduğu sandalyeden yere düştü.
Moderatör günü manşetiyle devam ediyor. Haftanın ilk programında Star Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Karaalioğlu'yla birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
İşte programı böyle eğlenceli ve enerjik açmıştı.
Merhabalar.
Ama ilerleyen dakikalarda
Baskıda bulunmak, böyle bir iddiada bulunmak, e, böyle bir perspektif içerisinde e, Sayın Numan Kurtulmuş'u oturtmak, Numan Kurtulmuş'a da haksızlık olur diye düşünüyorum.
tansiyonu düştü. Bunu belli etmemeye çalıştı.
Yani kendisinin de böyle bir niyetle geldiğini hiç zannetmiyorum.
Selek'in işte şu anda bir rahatsızlığı, bir problemi olduğu görünüyor.
Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak. Burada da bir boşluk var. E, tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum.
Hissediliyor bakışlarından.
Yani bunun hem kendisi
Ama o programı devam ettirmeye çalışırken işte bir anda baygınlık geçiriyor. Kanal yöneticileri önce hızla
e, tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi
olaya müdahale ediyorlar.
e, baskıda bulunmak, böyle bir iddiada bulunmak, e, böyle bir perspektif içerisinde e, Sayın Numan Kurtulmuş'u oturtmak, Numan Kurtulmuş'a da haksızlık olur diye düşünüyorum.
Bu üzücü olayın ardından hemen Ah Güzel İstanbul isimli belgesel yayına girdi ve program tatil edildi.
Yani kendisinin de böyle bir niyetle geldiğini hiç zannetmiyorum. Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak. Burada da bir boşluk var. E, tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi var, e, tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum.
Hastaneye kaldırılan Seda Selek daha sonra birkaç gündür beslenmemi ihmal ettim ve tansiyonum düştü.
Yani bunun hem kendisi
Şimdi çok iyiyim açıklaması yaptı. Biz de Seda Selek'e geçmiş olsun diliyoruz.
Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak. Burada da bir boşluk var. E, tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi